Evet arkadaşlar, şimdi Piggy'de de bir şey göstermek istiyorum. Buraya giriyorsunuz. Ondan sonra gördüğünüz gibi burada kamera modlara tıkladığınızda kamera toggle diye. Görüyorsunuz. Ben nasıl çıkmaz? Nasıl çıkar? Ya kamera toggle. Hı. Şöyle da ben. Aa, kamera böyle kaldı. Ha. Evet, videonun da bugün sonuna gelmiş bulunuyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça